Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Clash of Clans. Böyle bir köyüm var. Yeni açtım. Bu köyde seri seri videolar çekmeye devam edeceğiz. Hadi gelin bir saldırı yapalım ilk öncelikle. Bir istek atalım. Birlik atmadılar. Neyse saldırı yapalım. Güzel bir köy bulalım, saldıralım arkadaşlar. Bunlar hep üçleyemeyiz bunları. Buraya bir saldırı yapacağım arkadaşlar. Başlayalım. Şuradan şöyle girersek burayı üçleriz. Güzel. Köyü üçledik arkadaşlar. Mükemmel. Bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar kadar arkadaşlar. Pardon, söyleyemedim. Bu kadardı arkadaşlar. Köyümü göstermek istedim. Bir de saldırı yapayım dedim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Haydi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.